Ay ne yapıyor Meltem'le Haluk acaba?
Ne yapabilirler? Ne yapabilirler? Meltem indi aşağıya, Haluk'u aldı karşısına açık açık konuştu. Haluk da onunla konuştu. Barıştılar. Şu anda romantik romantik oturmuş çayları ellerinde televizyon seyrediyorlardır. Olacağı bu.
Öyle mi diyorsun?
Ya tabii ki canım. Ya şimdi ben Meltem'le öyle bir konuştum ki. Yani Meltem benim konuşmamdan çok etkilendi. Ya zaten benim ikna kabiliyetimi bilirsin Gönül. Yani bir konuştum hemen ikna oldu. Yani tamam. Hoş geldin Tutku. Gel bakalım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hoş geldin Tutku.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi.
İyi, sen? Ben de iyiyim.
Ay Orçun yeter. Vallahi içim sıkıldı. Sabahtan beri aynı şeyden bahsediyorsun ya.
Ya yani benim için çok önemli Merve. Ya kadroya alınamazsam biterim ben.
Bak biraz pozitif düşün. Kadroya alınacaksın ve bütün e-spor dünyası seni tanıyacak. Hı?
Ya kolay değil ama Merve. Maç için 4 kişi seçiliyor. Bir kişi de dışarıda kalıyor. Ya o bir kişi ben olursam?
Olmazsın ya. Birazcık pozitif düşün. Ne zaman belli olacak bu?
Tam olarak 26 saat 37 dakika sonra.
Tamam, o zaman 26 saat 36 dakika boyunca bu konuyu unut ve son bir dakika düşün, tamam mı? Ya bu arada yarın matematik sınavımız var. Bu seni hiç ilgilendirmiyor herhalde.
Ya ben maç kadrosu diyorum, sen hala bana matematik diyorsun ya.
Görürüm ben senin matematik notun düşerse maç kadronu.
Ya seni de yorduk vallahi, zahmet oldu buraya kadar gelmen Tutku.
Ya hiç olur mu öyle şey? Benim için zevk. Ben geçeyim çocukların yanına, geç kaldım zaten.
Tamam.
Tamam geç sen içeri, ben size bir şeyler hazırlayıp getiririm birazdan.
Tamam, teşekkürler.
İyi çalışmalar. Hadi bay bay.
Tuna çok zarif kız.
Çok, vallahi çok zarif. Ben de çok seviyorum hakikaten yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hemen ısınmam biliyorsun. Hemen kanım ısındı.
Bilmez miyim? Sen öyle kolay kolay kimseyi beğenmezsin. Yani senin peşinden de az koşmadı bu adam yani. He? Kahve yapayım mı?
Yap hadi.
Çay mı kahve mi?
Kahve.
Tamam.
Bak bu tarz soruları sana anlattım, kısa yoldan git, tamam mı?
Tamam, yazayım mı formülü?
Yaz bu formülü.
Ya sende de her şeyin kısa yolu var ya. Ben bu formülle bu bütün soruları 30 saniyede çözerim.
Merveciğim yani zamanla yarışıyorsun. Birazcık pratik zeka her problemi çözer.
Keşke gerçek hayattaki problemlerimizi de böyle kısa yollarla çözebilsek.
Çözebiliriz aslında. Yeter ki gerçek nedenini bilelim. Yani mesela ben Meltem Hanım'la Haluk Bey'in neden ayrılık kararı aldığını bilsem onların problemini hemen çözerim.
Cidden mi?
Tabii. Oo, ben öyle kaç kişiyi barıştırdım.
Da işte onların işi zor ya.
Ha, peki nedir tam olarak problemleri? Yani belki ben barıştırabilirim.
Ya aslında çözülebilecek gibi bir şey de değil. Ya onların kafaları farklı. Mesela Meltem abla dışarıya çıkmak, hani yurt dışına gitmek, gezmek, dolaşmak istiyor. Ama Haluk amca Ege'de küçük bir kasabaya yerleşmek istiyor.
Anladım. Neyse şimdi biz dersimize dönelim.
Tamam, o zaman ben 11. soruyla devam edeyim.
Anladın mı Merveciğim?
Evet anladım. Süpersin Tutku abla ya.
<laughs> Canım benim, sen de öylesin. Bak güveniyorum sana. Sınava girmeden önce bu çıkardığımız notlara son bir göz at, tamamdır.
Tamam. Tamam.
Bak sonra da bana haber ver, tamam mı? Nasıl geçti çok merak ederim.
Tam ben çıktığım gibi seni arıyorum.
Bak ne diyorum. Sınavın iyi geçerse eğer bunu kutlayalım, tamam mı? Böyle kız kıza toplanıp parti yaparız. Hem Gönül abla da olur. Meltem ablaya da haber veririz. Yani bu aralar biraz Haluk Bey'le arası kötü ya. Hem onun da kafası dağılır.
Aa olur olur, çok iyi fikir. Gelsinler söyleyelim.
Tamam.
Geldiler.
Ah, hadi gel.
Dersimiz bitti.
Ah öyle mi? Çok güzel.
Evet, güzel de geçti bence.
Bence harikaydı. Yarın en yüksek notu ben alacağım.
Alacaksın tabii. Sen kimin kızısın ha? Gönül, benim de matematiğim süperdi biliyor musun? 10 numaraydı yani.
Sen her şeyde çok iyisin zaten Tuna maşallah.
Biz diyoruz ki eğer ben bu sınavdan yüksek not alırsam hep birlikte kızlar partisi yapalım. Sen, ben, Tutku abla, Meltem ablayı da çağırırız.
Aa çok güzel fikir. Tamam. Duygu da geliyor. Hafta sonu yaparız ama. Tamam mı?
Tamam.
Ben herkesi organize ederim. Sen yalnız şu anda ona konsantre olma. Derslerine konsantre ol. Tamam mı canım?
Tamam.
Anlaştık o zaman. Ben sizden haber bekliyorum.
Tamam. Ben sana haber vereceğim.
Tamam, görüşmek üzere. İyi geceler.
Görüşürüz. İyi
Güle
Hoşça kalın.
İyi
geceler.
güle, güle güle,
akşamlar.
İyi geceler.
hoşça kal.
Şimdi parti falan dedik. Ben iyice bir heyecanlandım. Gideyim bir de konulara falan bakayım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi, hadi, hadi bakalım kızım, hadi.
İyi geceler. İyi geceler.
Hadi Tutku
Bye.
İyi geceler.
yetişemedik, kusura bakma. Hadi güle güle, güle güle. İyi fikir, iyi fikir. Güzel olur, güzel. Kızlar Partisi ha? <laughs> Zaten yani Meltem'in böyle birazcık etrafını değiştirmesinde fayda var. Yani Tutku'yu da çağırın bence. Tutku'yla da tanışsın. Hani biraz çevresi değişsin. Sıkıldı kız ya.
Ne demek istiyorsun yani? Benden sıkıldın mı Meltem?
Hayır, yani o anlamda değil. Yani sıkılmak hani sıkıntılı yani şu an mesela şey düşün mesela hani diş macununu sıkarsın ya hani sonunda diş macunu değişir ya hani diş fırçası hani şu an o tam şey yani Gönül evet. Bir şey içer misin? Gönül. Kime mesaj atıyorsun?
Hatırlatma mesajı atıyorum. Yarın parti var ya, kızlar partisi.
Ha.
Onun için. Ha, önce Orçun'un maçını seyredeceğiz, sonra da kutlama yapacağız.
Tamam, ben de Haluk'larda seyrederiz demiştim ya. Ben de şimdi Haluk'la Kemal abi atayım o zaman mesaj.
Hı, iyi fikir o. Siz aşağıda seyredin, sonra ben sana mesaj atarım. Haluk'u alırsın, gelirsin. Burada çok güzel bir barıştırma planım var.
Ne o? Merak ettim Gönül, söyle bir, ne o?
İremcim, unutma yarın bizim evde kızlar partisi var. Sonra da Haluk'la Meltem'i boşanmaktan vazgeçireceğiz.
Tamam Gönül abla, tabii ki orada olacağım.
Tutkucuğum yarın bizim evde kızlar partisi yapacağız. Seni de bekliyorum, unutma. Biz, Meltem, herkes olacak. Sonra da Haluklar gelecek. Herkesi tanıyorsun zaten.
Memnuniyetle Gönül Hanım. Kesin orada olacağım.
Hazır mısın oğlum büyük güne?
Ya anne bilemiyorum, çok heyecanlıyım.
Hazır hazır. Yarın fırtınalar estirecek. Beton Orç.
Beton Orçun.
Beton Orç.
Kızım Beton Orçun, Orçun.
Beton Orç. Yani nickname. Hatta yarın bu isimle yarışacak.
Aa, hadi.
Ha, yani Beton Orçun'un nickname'i Beton Orç, öyle mi? Ha.
Anne ben yarın Gaming House'a gideceğim sabahtan. Oradan akşama doğru stüdyoya geçeriz herhalde. Ben sana maçı izlemeniz için linkleri atacağım.
Tamam sen onları düşünme, onları ben halledeceğim.
Tamam ben yatıyorum, uykumu iyi almam lazım.
Hadi al bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Hadi
Hadi ben de.
İyi geceler oğlum.
iyi geceler.
Hadi.
Hadi
Hadi
Hadi iyi geceler
geceler.
sana da canım hadi.
çocuklar. Beton Orç.
Beton Orç. Meltemciğim yarın Orçun'un maçı var ya.
Aha.
Sonra bizim evde kızlar partisi yapacağız, unutma.
Tamam.
Önce maçı izleriz, sonra da partimizi yaparız.
Tamam.
Hı.
Ay harika. Ben gelmişken şöyle güzel bir eğlenelim değil mi?
Evet Duygucuğum, senin gelişini kutlayalım. Epeydir şöyle ağız tadıyla bir kutlama yapmamıştık.
Evet doğru doğru. Doğru.
Sen, ben, işte Merve filan hep beraber. Bir de İrem'le Tutku'ya da haber vereceğim. Tutku? Ya Haluk'ların ofisinde yeni başlayan kız. Çok cici, bayılırsın. Çok tatlı bir kız.
Ay, tamam iyi tanışalım bakalım.
Tamam.
Ne oldu Gönül? Tamam mı hazırlıklar?
Hazırlıklar tamam. Hazır Duygu da buradayken güzelce barışırlar. Bir daha tatsız bir şey olmaz Tuna.
Ay, İnşallah ya, inşallah. Herkes geliyor değil mi? Firemiz yok. Ya Tutku'ya haber verdin mi?
Yok yok.
O da geliyor.
Verdim, haber verdim. Zaten arayacağım tekrar hatırlatmak için.
İnşallah anlamaz Haluk'la Meltem ya. Ya inşallah anlamazlar ya.
Anlamazlar, merak etme. Zaten kızlar burada, erkekler aşağıda olacak Tuna. Anlamazlar.
Vallahi çok heyecanlıyım Gönül. Yemin ediyorum çok heyecanlıyım yani.
Alo, Tutkucuğum. Akşam geliyorsun değil mi? Hatırlatmak istedim.
Tabii ki geleceğim Gönül Hanım. Mutlaka orada olacağım.
Süper. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum. Ah canım benim. Aferin, çok güzel oynadın. Tebrik ediyorum seni. Ha, tamam tamam. Yaparız canım. Merak etme sen. Ay canım benim. Hadi görüşürüz.
Ne diyor?
Ay pek anlamadım ne diyor ama işte iyi oynadı ya. Biz de seyrettik.
Heyecanlanmıştır şimdi.
Heyecanlandı.
Ay canım benim, aferin benim oğluma.
<laughs> Betona bak ya. Ben giderken ufacıktı. Şimdi neler yapıyor?
Ya büyüdü, kocaman oldu. Gurur duyuyorum onunla.
Oğlum tam bir zerosun ha.
Ne yapayım abicim, tutamıyorum kendimi ya. Biricikti bak ne oldu şimdi Haluk ya.
Ya tabii yani Orçun'un başarıları bizi de duygulandırıyor damat şimdi ya. Ya tamam baba duygulandırıyor da yani böyle ınga diye de ağlamamız gerekmiyor.
Ya abi ne yapayım? İçim kalkıyor Haluk. İçim kalkıyor.
Oğlum tut şu gözyaşlarını.
Tamam ya, tamam. Ne yapayım abi, tutamıyorum kendimi ya.
Ben bakarım Gönül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.